Zaman kaybedersem donduracağım.
Arkadaşlar bizim çayımız kaynadı.
Arkadaşlar ben donduracağım. Azıcık bu görsün.
Ve kaynadık biz.
Ben donduracağım.
Bunlar tarifini
Sonra olunca açacağım çünkü çok zaman kaybedeceğiz.
tarifini göstereceğim. Bunu ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Eğer biraz sorarsanız böyle kırabiliyorsunuz.
Arkadaşlar bunu aç şey mi?
Tamam mı? Yani çok kolay. Ben iki tane aldım.
İstediğiniz şeyle yapabilirsiniz yani bak.
Evet, iki tane kattık çikolata.
Biz bunu yaptık. Bizim bunumuz var. Ona da bunu yaptık. Bunu böyle için
Bay bay. Bay bay. Donduracağım. Olunca açacağım. Bay bay.
iki tane alın bu milk.
Arkadaşlar.
Milk çikolatasından iki tane alın.
Ne kadar olsun ama uygun olsun.
Çilekli. Çilekli de alabilirsiniz. Çikolata falan da karışmıyorum. İki tane alın ama.
Çilekli çikolata almışlar.
Alabilirsiniz. İki tane alın.
Ve yine tekrar hatırlatıyorum.
İki tane aldıktan sonra bir, bir kırın. Bir bir atın içine.
Like atmayı, abone olmayı.
Sonra e, böyle yaptıktan sonra kaynar suyla da yapabilirsiniz.
Şurada tuş var arkadaşlar. Ve abone olmayı basıyorsunuz.
Yani su yaptığınızda inşallah sizin her şehirde, yani her ülkede her ülkede A yüz birde inşallah bu dondurma kapları vardır.
Abone olduğunda zil tuşunu açıyorsunuz. Her video attığımın videonun haberi olacaksınız. Donduruyorum. Olunca açıyorum. Bye.
Varsa gidip yapabilirsiniz.
Bye bye.
Tarifimizi geçelim. Bay bay. Arkadaşlar böyle kapı.
Arkadaşlar oluyor.
Uy, çok kötü.
İnşallah
Arkadaşlar çok
Duruyorum kız dur.
kırmamız gerekiyor.
kötü. Ay, çok kötü bu.
Arkadaşlar ben bunu burada dökmesini açayım çünkü çok zaman kaybedeceğiz.
Evet.
Ve bir şey oldu.
Biz kalktık biz. Bu da böyle.
Artanları bir yere koyacağız.
Ama çok kötü arkadaşlar. Şuna göre hangi bir şey böyle kus, çok kötü bir bulandı.
Kusmuş gibi. Arkadaşlar katalım şimdi.
Arkadaşlar
Sorar ki.
Arkadaşlar kapağını böyle don, dondurucuya koyacağız ve donacağız.
ay, sıcak diye oyun çok sıcak gelecek.
Böyle. Oo, çok sıcak.
Bunun şey şeyini bekleyeceğiz ısınma şey ondan sonra sonra buraya koyacağız.
Arkadaşlar o artanlar belki kalır. Şurada artanlar belki geri katarız. Belki olmazsa katmayız. Öyle. Çok sıcaklar arkadaşlar. Oy, elim yandı.
Arkadaşlar bundan sonra buzdolabına arkadaşlar dondurma yapmamız inşallah dondurma yapmamızı beğenmişsinizdir.
Ödevini yapıyor. Bengü. Sen burayı yanlış yapmışsın.
İyi ki sizi çok seviyoruz. Sizin bakın arkadaşlar, sizin için sizin sizin için
Bak ne diyor? Ekseri yaşların toplamından diyor. Beş fazla diyor.
bekleyin arkadaşlar, size şey göstereceğim.
Buna beş yıl sonra kaç yaşına girecek?
Arkadaşlar sizin sizin için sizin için o kadar arkadaşlar sizin için o kadar dondurma yapıyoruz ki o kadar izleyelim diye.
otuz altı yaşına.
O kadar takipçi kazanalım. Bir de çok güzel videolarımız gelsin diye. Yani sana. Çok güzel videolarımız gelsin diye. Ondan dolayı beni takip etmeyi, abone olmayı, kalp atmayı unutmayın.
Anladım.
Yorumlara seni seviyoruz abla yazmayı da unutmayın. O kadar sizin için dondurmalar yapıyoruz dondurma. Elimizden ne emek gelse bile yapıyoruz. Paralarımızı harcıyoruz. <laughs> Paralarımızı harcıyoruz ya. Emekler.